Hello.
Hi.
I'm amazing to see you as well.
Nah, nice.
What's your name?
Sage.
Sage?
Yeah, Ruby.
Ruby?
Yes. The turkey look. You guys got it.
Oh, really?
Today I got my boy, YouTuber Oz on the Featherstone Show. How you doing today, man?
I'm doing great. How are you?
Pretty good, man. Glad to have you, man.
Yeah. You kidding?
Yeah.
Just both of you? Boys, nice to meet you. My name is Oğuz and I'm from Turkey. What did you say? It's so beautiful. Arkadaşlar yeterince arkadaş edinmemişim gibi bakın karşıma şu an kim çıktı? Kardeşim arkadaş ararken dost buldum be.
Merhabalar.
Besides YouTube videos, do you have anything else you do?
Go see the skate shop. That's where I work.
Okay.
<laughs>
Ah, you work skate shop? I'll stop by. I skate too. Just started. Bye. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine süper, amazing, harika bir videoyla sizlerleyiz. Diyeceksiniz ki videoyu bu sefer niye böyle açtın? Arkadaşlar çünkü annemle konuştum. Annem dedi ki oğlum niye videolarda illa bir uçak geçecek ben bu videoya başlayınca. Oğlum dedi niye bu kadar bağırarak açıyorsun ya dedi videolarda dedi girişleri dedi. Ben de anne dedim merhaba. Takipçilerim de aynı şeyi söylüyordu. Haklısın dedim. Ve şu an bu videoyu bu videoluk böyle açmaya karar verdim arkadaşlar. Bugün yine Santa Monica Venice Beach arasındayım. Uzun zaman sonra yine burada video çekmekten onur, gurur, şeref içerisindeyim şu an. Aşırı mutluyum. Ya karşıda iki tane arkadaşım var şu anda. Size göstereceğim. Onlar da bugün bana eşlik edecek. Ama hadi ya. Bakar mısınız? Beni bekliyorlar. Geliyorum, bekleyin. Woo! Benden şu an utandıklarına eminim. Ama hadi ya. Çok uzun sürdü karşıya geç.
Fight!
Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman sonra yine burada video çekiyorum. Çok mutluyum.
Merhaba.
<laughs> Uzun süre sonra burada video çekiyorum.
Merhaba.
Çok mutluyum.
Biz de vallahi senin kadar mutluyuz ya.
Çok uzun süre olmuştu.
Oley.
Çoktandır gelmiyorduk.
Sizde aynı enerjiyi bekliyorum. Lütfen ya, böyle değil. Biraz sevinçli şey yapar mısın?
Dersteydim, yeni çıktım dersten.
Tamam, biraz sevinçli yap. Burada uzun süre sonra yine videoma burada başlıyorum. <laughs> Bak taklidimi yapıyorlar bak. Bir daha hadi sen aynı şekilde sevin.
Bende yok ya o yaşaması.
Bak köpek nasıl seviniyor oğlum? Köpek senden enerjik ya. Evet, şu anda uzun süredir burada başlamadığım videoma burada başladım. O yüzden çok mutluyum. Yanımda arkadaşlarım da var. O yüzden de çok mutluyum. <laughs> Evet, yoruldum biraz, fazla şey yaptım. Arkadaşlar videomuz başlıyor.
Şurayı biliyorsunuz. Normalde burada nasıl insanlar olurdu ama şu an bomboş görüyorsunuz ya. Arkadaş edinme videosu çekiyorum diye mi bana bunu yapıyorsunuz anlamıyorum ama bomboş, bir tane insan yok. Hava birazcık serin, birazcık soğuk. Belki ondan olabilir. Ama neyse, her türlü biliyorsunuz ben insan bulurum nerede olursak. Hello.
Hi.
How are you?
I'm good. How are you?
I'm amazing.
<laughs>
I'm amazing to see you as well.
Nah, nice.
What's your name?
My name is Justice. What's your name?
Jessis?
Mm-hmm.
My name is Oz.
Os?
Yes.
Nice, Os.
Where are you from?
I am from the IE. It's like San Bernardino area, Upland, California. It's like 45 minutes from here. Where are you from?
Take a guess.
Kazakhstan.
Kazakhstan?
Yes.
No.
<laughs> I just threw it out there.
I'm from Turkey.
Oh, nice. I have a friend who's going there.
Close though.
Cool.
Oh, really?
What are you doing out here?
I'm making vlog about making friend. We are friend now.
We are friends? I like that for us.
Yes. Yeah, me too.
I appreciate that.
I like making friend.
Are you a good friend? What qualifies a good friend?
I'm amazing friend. Like, I can do everything for my friends.
Oh, that's sweet of you. We need good friends. We need more nice friends like us.
Yes, exactly. What are you doing?
I am actually working right now, so I'm looking to cast people for different product shots that I'll be doing for my company.
Oh, really?
Mm-hmm. <laughs> That's me.
<laughs> I'm a good actor.
That's what I'm doing. Yes?
Yes.
I'll have to take your info then after this.
Okay, take my info, yeah.
Yes? Okay.
Aktörlüğe olan adımımda 5. adımımı atıyorum. I'm future Hollywood star, I'm sorry.
Nice. I love it.
Ah, yeah. <laughs> Say bye, we are friend now.
We're friends now. Bye.
Bye. <laughs> Hatırlıyorsanız buralarda böyle hep evsizlerin çadırları falan vardı.
<laughs>
Şöyle boylu boyunca. Ama şu an onları kaldırmışlar. Yine evsizler var ama çadır koymayı yasakladılar. Hatta bu bayağı Amerika'da haberlere falan da çıktı. Burayı boşaltırken falan filan. Onlar direndi. Çadırlarını şey yapmak istemediler, vermek istemediler falan filan ama en sonunda buraları boşalttılar. Hala evsizler dolaşıyor çevrede ama çadırlar artık yok. Eskisi kadar yok. Arkadaşlar buraya Covid-19 testi koymuşlar. Ücretsiz test yapıyorlar gördüğünüz gibi. Test olsana bana. Sen de sanki bir hastalık sezdim ben.
Yok yok.
Venice Beach bugün bayağı boş. Çünkü bugün hafta içi, iş saati falan. Tüm aksilikler şu an buranın kalabalık olmaması yönünde. O yüzden çok insan yok. Arkadaşlar böyle Venice'in her yeri de kavga da ediyorlar. Burada her zaman kavga ediliyor yani. Her zaman ne zaman görsen burada kavga var. Arkadaşlar itfaiye gelmiş. Burada en ufak bir olaya bir sürü itfaiye geliyor. İtfaiyenin içine dışarıdan size şöyle gösterebilirim. Dokunmak istemiyorum çünkü arkada <laughs> polis istasyonu var. Baran şuraya çıksana, sen fotoğrafını çekeyim. Hadi çık.
Nasıl çıkayım ya? Dur dur.
Arkadaşlar büyük bir maç var. Şu an bayağı çekişmeli geçen bir maç. Sorsana biz de oynayabilir miyiz diye.
Bunlar bizi yerler lan.
Kimi yiyorlar lan? Hadi be oğlum. Hadi.
Baran kimi yiyorlar oğlum? Biz baskette yenilmedik. Onu söyleyeyim. Çocukla birebir maç yapsam mı lan? Şurada görüyorsunuz basket sahası. Şurada, burada da basket sahası. Şurada da
Bu oyunun adı var ha.
tenis <laughs> tenis oynuyor oğlum adam.
Başka bir şey değil.
Tamam, kimse yok diye duvarla oynuyor. Şurada okyanus arkadaşlar. Yani buraya gelirseniz her türlü aktiviteyi yapabiliyorsunuz Venice Beach'te. İsterseniz bisiklet kiralayın falan. Sanki Venice'e Amerika'ya ilk defa gelmiş gibi konuşmuyor muyum? Bir sürü videomda Venice var ama bilgileri sanki tekrar vermek istedim.
We are French, so yes.
Are you French?
Yes.
Comment ça va?
Yeah.
<laughs> Et toi?
Ça va bien?
Yes.
What are your names?
Clémence.
Klimos?
Boris.
Boris. Nice to meet you. My name is Oğuz and I'm from Turkey.
Yeah?
Yes.
So are you here for vacation? Are you tourist?
Yes.
Yes.
Okay, cool. Which city are you from in France?
No.
Rennes.
Rennes?
Yes.
Ah, okay. So how long you gonna be here?
4 days and we will go to Las Vegas tonight.
Ah, okay.
Yes.
And then France?
Me, I stay in San Diego until January because I'm here to learn English.
Ah, you live in San Diego. Ah, okay.
And after I will go back.
You?
I'm go back in France next week.
Next week. Ah, okay.
Yes.
Are you sad like you're gonna leave her?
<laughs> Yes.
Oh, it's very nice to meet you guys. We are friends now.
Yes. <laughs>
Thank you.
Thank you.
Say bye to Turkey.
Bye.
Love you. Bye.
Do you have a channel?
Yes, you wanna write it down?
Okay, cool.
Okay.
Bye.
<laughs> Have a nice day.
Nice to meet you.
See you.
Ya tatlılar bak, İngilizceleri yok ama yine de kabul ettiler, görüyor musun? Ruslar zor kabul ediyor abi. Arkadaşlar, Rus kıza sorduk az önce, red kabul etmedi. Ama bir kabaydı. Sanki dünyayı yaratmış gibiydi. Whatever. Happy birthday.
Thank you. <laughs>
What are you doing for today?
We just went and got some snacks. We're gonna go to the beach.
Together?
Yeah.
Together?
Of course.
Oh my God, what's your name?
Sage.
Sage?
Yeah.
What age are you gonna be?
I'm turning 23. <laughs> Yeah.
23?
<laughs>
Ah, 23. You're so young. I mean, I'm young too, but just let you know. What's your name?
Yep.
I'm Hannah.
Hannah?
Yeah.
Hannah, nice to meet you. Like, are you riding a bicycle?
Yeah.
Yeah, we're bike
Yeah, apparently.
Yeah.
touring around. Yeah, yeah.
Okay. So do you have any plan for tonight?
I think we're gonna go out for dinner and drinks.
Together?
Yep, together. And then tomorrow, <laughs>
No boyfriend?
<laughs> We left them at home.
no. Yeah.
That's fine. Oh, perfect. Yeah, it's a good idea.
And then tomorrow we're gonna go rage downtown.
Okay, perfect. Are you from here?
No, no, we're both from Canada.
Where? Really?
Yeah. <laughs>
So are you tourist here?
Uh-huh.
Yep.
Okay.
<laughs> Oh,
I'm from Turkey.
Oh,
nice.
Yeah.
cool.
Okay. <laughs>
How long you gonna be here?
I'm just biking through. I'm biking across the US, so I'm just here for a couple days.
You kidding?
Yeah.
Just both of you?
No, I'm coming from Alaska, where I live.
Okay, so you're gonna ride all United States.
<laughs>
I'm riding down the coast. So I started in Vancouver, Canada, and I'm riding to Mexico.
Okay. Riding to Mexico. Oh my God. Arkadaşlar, bisikletle tüm Amerika'yı geziyormuş yukarıdan aşağı. How long did it take from Vancouver to Los Angeles?
About a month.
About a month.
Mm-hmm.
Ah, that's so cool. Are you recording that? You should.
I'm not really. No, I'm taking lots of pictures and sending them to my friends, but
Okay, I got it. If you have Instagram, you can tell your Instagram and they can follow you.
no, I don't need people following me.
Okay, perfect.
No.
Thank you. So it's very nice to meet you.
Nice to meet you too.
Take care of you and good luck with your riding to Mexico.
Thank you.
So bye.
Yeah.
Bye.
<laughs> Bye.
Be careful though, in Mexico. Be careful.
Okay.
Yeah.
You too.
You know, it's dangerous.
Careful out here.
Yeah, I will. Thank you.
Okay.
Bye. Hello.
Hi.
How are you?
Good, I'm good. How are you?
What's your name?
Ruby.
Ruby?
Yes.
My name is Oz.
Hi, Oz.
Where are you from?
I'm here, Venice, California, born and raised.
Oh, really? You are first person I met like from Venice Beach.
That is actually from here, right? <laughs> There's a lot of people from, yeah.
Yeah, that is actually from here. So I'm from, where am I from? What do you think?
I don't know, is Europe, maybe?
It's kind of Europe, yeah.
Israel? Maybe, yeah.
Israel?
You said kind of Europe, so is it not Europe, right?
No, I'm from, yes. A part of our country is in Europe.
Okay, so, oh, in Europe, okay. I'm not sure.
Okay, I'm from Turkey.
Oh, Turkey, nice. I've been there.
Yes. Really?
Yeah.
Amazing. Where?
<laughs> Istanbul?
Where in Turkey? Istanbul?
Yeah.
Okay, did you like it?
Yeah. Yes. Beautiful.
You want to go there again?
Yeah. I want to go where they film Power Rangers. <laughs> Yeah, I don't know exactly where it's, but
Oh, okay, so cool. Yeah, it's a very good country. If you want to go like for vacation, for a holiday, it's amazing.
yeah, it's really nice. Yeah.
Okay, it's very nice to meet you, Ruby.
Nice to meet you too. Yes. <laughs> Yeah, this is also
You have a cute dog. Been to Turkey?
no, not yet.
Okay, next time.
But go see the skate shop. That's where I work.
Okay.
<laughs> Yeah.
Ah, you work in skate shop? I'll stop by. I skate too. Just started. Bye. Kolum yoruluyor bu kamerada artık ya. Bir de bu Venice'te her yerde birileri bir şey çalıyor. Valla artık ses gitmiyor diye çok korkuyorum ya. Her yerde bir müzik, farklı bir müzik bir de. Yanlış mıyım?
İğrenç bir müzik.
<clears throat> Arkadaşlar az önce bir adam gitar çalıyordu ama çalamıyordu da. Onu kastediyor. Hello, how are you, my friend?
I'm good. I'm good. I'm good. My name is Devontae. I'm a cameraman for the Featherstone Show.
Oh really?
Yeah. So what we do out here? We oh,
<laughs>
I was like, is he had to be a mic? <laughs> Oh, my bad, my bad.
Yeah, I was like punching you. No, that's fine, that's fine.
So what we do? We out here at Venice Beach every Tuesday. We've been out here maybe about 5-6 weeks. Poetry, you rap, you sing, you dance. Come on out here, man.
Oh.
We gonna interview you. We gonna put you on. We gonna have you.
If you are a rapper or singer, something like that, right?
Yeah, yeah.
Okay, got it. It's very nice to meet you, man. Are you from here?
Yeah, I'm from LA.
LA? Okay. What part?
South Central.
South Central, all right. So I'm coming from Very far.
Yeah, you're not from the United States. What country are you from?
No, I'm not from United States. What do you think?
Either Europe or somewhere in South America. I don't want to sound not from closer to Europe.
Not from South America, closer to Europe.
I don't want to sound racist.
No, don't worry about it.
<laughs>
Just <laughs> you can take a guess wherever you want.
France, Spain, Turkey.
Close, Turkey. Yes.
All right, man.
Thank you, buddy. It's very nice to meet you.
Nope. Nice to meet you too, man.
I'll stop by sometimes if I wanna sing rap.
You got a phone on you? You got your phone? You just scan it with your camera.
Yeah, I will. Şimdi kız şarkı söyleyecekmiş. Bu arkadaşlarla benle bundan sonra röportaj yapmak istediler kendi YouTube kanalları için. Ben de tabii ki kıramadım. Sıkılmadın umarım beklemekten.
Yo, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, bizi şu an kız şarkı söyledikten sonra beni alacaklar. Şu kız rapçiymiş. Şu an onunla röportaj yapıyorlar. Bundan sonra röportajdan sonra bir şarkı söyleyecekmiş. Sonra da benle röportaj yapacaklar. Kendi kanalları için ama. Ben onlarla yaptım. Onlar da benle yapacaklar. Yani biz arkadaş olduk şu an. Tabii ki ben de onları kırmayacağım. Ben de onlarla yapacağım. Böylece öyle bir şey. Win-win. Arkadaşlar, ben burada vlog çekiyorum. Bunlar burada interview çekiyor. Bunlar şurada. Yo! Şu adam bir çıksa. <laughs> Onlar orada prank çekiyorlar arkadaşlar. Şöyle paramı düşürdü falan filan. Bro, it's about making friend. You wanna be friend?
Yeah, you gonna send it to me, man?
Yeah.
Send it to me. I'm Haze, Haze.
How are you?
What's up, girl? She's shy.
My punch.
Hey.
Oh, onun she's cute. That's fine. Prank. Prank videoları böyle işte.
Very, very cute and charming.
What did you say?
The turkey look. You guys got it.
Oh, really? You just said that or did she say that? Did you say something?
Yes. <laughs> I say you guys got the turkey look.
Ah, okay. Yeah, we are from Turkey. What color is your eyes?
Hazel.
Eyes? It's so beautiful. <laughs> Nice to meet you. Ya keşke var ya bu prank sana gelseydi. Şunlar şey yapıyor. Şu gençler. Para düşürüyor birisi ama ayarladılar az önce adamı.
Hı.
İşte arkasını dönüyor para yokmuş gibi. Sonra diğeri de alıyor parayı. Arkadan gelen.
Hı.
Ama ayarladılar adamı. Senin önünde düşse dedim kesin alırdım parayı.
Ben alırdım bu arada. Ben alırdım.
<laughs> Evet arkadaşlar, işte gördünüz. Kurgu yapıyor millet. Kurgu yapıyordu yani şu an. Ayarladı. Parayı al, parayı al buraya derim. Biraz tartışalım falan dedi. Bak orada çektiler. Adamlar işini biliyor.
Gözleri ne güzel.
Biz de yapacağız ama biz kurgu yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi kardeşlerimin röportajı için hazırlanıyorum.
Ne söyleyeceksin röportajda?
Ya buralara nasıl geldim? <laughs> Nerelere geldim? <laughs> Buraya nasıl geldiğimi söyleyeceğim. Arabayı park ettim şuraya, arabayla geldim. Ne soracaklarını bilmiyorum. Ne soracaklarına göre söyleyeceğim işte bir şeyler. Evet arkadaşlar, hazır değil miyiz ya?
Kast ekibi de burada.
Şarkıda mı söylesem lan? <laughs> Je veux l'amour, la joie de la bonne humeur. Ce n'est qu'à votre agence qui fait mon bonheur. Moi je veux hove, la main sur le cap, pa, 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 param. Söyleyeyim mi şarkı?
All right, we ready for you. Go ahead.
You want me to sit?
Yeah, go ahead. Have a seat. Excuse me. Let me.
What's up, y'all? How y'all doing? It's your boy Featherstone. Today I got my boy YouTuber Oz on the Featherstone Show. How you doing today, man?
I'm doing great. How are you?
Pretty good, man. Glad to have you, man.
Yeah, glad to see you too.
Let me ask you this. Where are you originally from?
I'm from Turkey.
Turkey?
Yeah.
How long you been in Cali for?
I've been here for 4 years for now, so I still live here.
4 years. So that's kind of what you do on your YouTube channel?
Exactly. It's entertainment, but also vlogs showing the American lifestyle.
What's the most difficult part about being a YouTuber?
Okay, so it was actually for me, it was writing subtitles.
How long did it take you to master your craft?
So, when I first started YouTube, I didn't get any views. It took time, but I didn't give up.
Okay.
I never gave up. So it took a while, like 2 years to people to know me.
Okay.
But now everything is going great. Like people love it.
How many subscribers you got?
185,000 right now.
Okay, all right, yeah, you're doing all right.
Yeah. A lot. Like there is no only like specific inspiration for me, but I watch every YouTubers.
Okay. Does your family support you as being a YouTuber?
Yeah, always, always. I haven't seen my family for 4 years right now. They, of course, sometimes they want me to go back. For me, I'm still not successful about something. I have really long way for it. So they are saying, okay, if you're happy there, just keep going. We are supportive from here. Just do whatever you want to do. And when you came here, just come stronger, you know? What did you say?
Besides YouTube videos, do you have anything else you do?
I have my own brand, but it didn't grow up that well. I'm working on it. Other than that, I want to make my own film here, you know?
Okay.
And for Turkish people, for European people as well, you know? Like about some gang stories I have in my mind, you know? I want to make my own film first. If you want to make film in Los Angeles, you need to have budget.
Uh-huh.
Very hard here.
Thank you so much for being here on the Featherstone Show. It was a pleasure interviewing you, man.
Yeah, thank you so much. Thank you so much having me.
Y'all tune in and make sure y'all subscribe to his channel.
Thank you. Yeterince arkadaş edinmemişim gibi. Bakın karşıma şu an kim çıktı? Oh la la! Kardeşim, arkadaş ararken dost buldum be.
Merhabalar. Memnun oldum.
Ya Sığırcık, Gökhan Sığırcık.
Anıl? Anıl mı?
Ben Anıl da beni boş ver. Yanımda Gökhan var. 22 ülke gezmiş kendisi.
Şaka yapıyorsun.
Evet, kendisi Amerikan vatandaşı. Gelen arkadaşlara <laughs> bayağı yardımcı oluyor. Biz de yeni tanıştık Gökhan'la. Tutturdu, ben Oğuz Kutman'la görüşmek istiyorum diye. Araya menajerini bağladı.
Adanalı.
O yüzden
Ben de Adanalıyım.
Şaka yapıyorsun.
Ay, <laughs> tabii ki.
kamerayı kapatacak neredeyse.
Çok sevindim
Dedim Adanalı.
Tamam, ben çekiliyorum aradan.
ya. Vallahi çok memnun oldum.
Ay, Anıl tabii ya.
Anıl'la tanıştığına memnun oldun mu?
Yani Şimdi şey yapmayalım.
Söv bana söv baba, bana söv gitsin.
<laughs> Güzel güzel.
Evet abi, içinden gelenler.
Kral, Allah Allah var, kral adam, sevdim yani.
Eyvallah.
Sen de o da.
Ben de video çektim. Bitirdim videoyu.
Bitti mi video?
Benimki bitti, evet.
Ha.
Kardeşim kameraman gör.
Röportaj falan verdim Amerikalı kanallara.
Gelmişken dedim Oğuz'la, Anıl'la bir görüşelim.
Bak kameraman gör,
Vallahi çok iyi
Dedim
kameraman.
yaptın ya.
Adanalıyız, toprağı sonuçta kan çeker.
Aynen, çok iyi yaptın. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum gerçekten.
Siz muhabbete devam edin, ben böyle kameramanlık yapacağım kardeşim.
Harbiden.
Aynen.
Nasıl her şey yolunda?
İyi iyi güzel, buraya geldik. Vallahi dedik ki Anıl'la tanışalım. Birkaç gün buradayım.
<laughs> Aha.
Yarın da belki bir Meksika'ya giderim. Oradan gezilere devam.
Aa güzel. Tek geldin.
Tek geldim.
Aa güzel, çok memnun oldum.
Sana bir şey diyeyim mi Oğuz, aramızda kalsın.
Allah daha çok versin.
Şimdi bana Türkiye'den yazacaklar, para isteyecekler.
<laughs>
Zaten istiyorlar. <laughs> O hep var değil mi?
O hep var canım. İşin olmasa da isterler.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için arkadaşlar.
Bir başında bir sonunda ağlamaya başlıyor.
<laughs> Video bitiyor.
Fark ettin değil mi?
Video bitti.
Aynen ha.
Video bitti. Kapatırken çok güzel arkadaşlarla tanıştım.
Sana bir şey diyeceğim. Kızlarla tanıştın mı?
Tanıştım kanka.
Ajanstan da tabii.
Ajanstan.
Yemeğe falan götürdün mü?
Ajanstan. Yok, yemek yok kanka bugün.
Ne yaptın? Tanıştın, nasıl oldu video? Kısa hadi bir özet geç bize.
Güzel oldu kanka. İzlersin.
Yani sen hadi şimdi.
Kapatınca özet geçeceğim. Arkadaşlara çok sevdiğini söyler misin?
Tabii ki, ne demek. Gel tokalaşalım onlarla.
Sen böyle tokalaşıyorsun.
Kendilerine iyi baksınlar.
Sen selam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.